16 yaşındaki bir girişimcinin bir günü serisine hoş geldiniz. Bugün 3. gün çarşamba. Dün video izlediyseniz spor salonuna gitmiştim ve bugün okçuluk antrenmanına gideceğim. Cumartesi günü Sakarya'da yarış var. Bunun için bu aralar bu kadar fazla antrenmana gidiyorum. Haftaya daha fazla girişimcilik odaklı içerikler çekmeye çalışacağım. Geçen gün bu serinin ilk günü geleneksel okçuluğu çekememiştim çünkü telefonumun şarjı bitmişti. Bugün onu telafi edeceğim. Hava da yağmurlu değildir inşallah, antrenman yapabiliriz. O zaman 3. gün çarşamba güne başlayalım. Evet, okuldan çıktım şimdi. Şimdi otobüse binip okçuluğa doğru geçeceğim. Okçuluk alanında Kocaeli yaşayanlar, Kocaeli yaşamazsanız bilebilirsiniz. Kocaeli Stadyumunda yapıyorum antrenmanları. Şimdi okçuluğa geçeceğim. Sabah kamerayı düşürdüm. Video çekerken bir şey olmadı inşallah. Ben 16 yaşında olduğum için ve bu cumartesi yarış olduğu için 50 metre atış yapıyorum. 50 metre uzak bir mesafe. 50 metre 63 tane ok. 63 tane oku en fazla atan kişi yarışı kazanıyor. Zaten bunları birazdan göreceksiniz. Evet, geldim şu an stadyuma. Da şöyle göstereyim size de. Gözüktüğü kadar. Neyse, birazdan göreceksiniz içinde zaten. Bugün işte okçuluk antrenmanı yani. Okçuluk İnsanlar çok bilmediği bir spor. Geleneksel okçuluk hatta daha fazla bilmeyen bir spor. Olimpik okçuluk ne de olsa Mete Gazoz falan olimpiyatlarda birinci olduğu için biliniyor. Ama geleneksel okçuluğun milli takımı da yok. Yani yüce bir spor dersiniz ama ilerisi yok yani. Bir yere kadar gidebiliyorsun. Şimdi cumartesi günü Sakarya'da yarışma var. Cumartesi pazar. Orada da çok fazla kişi katılmıyor. Şu anda bu bölgede en iyi atan benim desem egolu olur ama iyi atıyorum yani. Bakalım, onunla videosunu çekeceğim. Şimdi içeri girip antrenmana başlayabilirim. İşte alanda böyle bir yer. Attığımız yer ama otopark için atmıyoruz tabii ki buranın. Şimdi otoparka bir hedef çıkaracağız. Yayımı, oklarımı ve tirkeşimi alıp tirkeşe oklarımızı koyduğumuz cep atışlara başlayacağız.
Ve saat 7.30'a geldi. Hala antrenmandayım. 50 metre atışı devam. Böyle yani az önce kesitleri gördünüz. Okçuluk antrenmanında konuşabileceğim çok bir şey yok yani. Normal ok at geç. Saat 8'e kadar falan antrenman devam eder. Ondan sonra eve dönerim. Dün akşam bu arada söylemeyi unuttum. İspanyolca kanalda videoyu yaptım. Size ok atarken anlatabileceğim bir şey yok. Sadece gösterebilirim. Eğer tabi isterseniz bunu anlatmamı, ona ayrı da video çekeriz. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Yorumlarda kimse bir şey yok. Yazmıyor çünkü. Zaten 60 kişi izliyor videoyu. Ben ne konuşuyorum derim şimdi, neyse. Atışa devam edelim.
Şu an Kocaeli Stadyumundayım. Gece olduğu için tabii gözükmüyor. Biraz korkunç gözüküyor ama. Neyse, şimdi antrenmanımız bitti. Otobüs durağına geçeceğiz. Oradan da eve ve akşam mesaimize başlayacağız. Saat 9:16. Eve gidip video editleyene kadar o gün bitecek zaten. Hala otobüs bekliyoruz. Öyle yani. Eve gidene kadar saat zaten 10 olacak. 2 saatte video editlesem ta 12'den sonra ne yapacağım, uyumam lazım. Yarın okul var. O yüzden hem bu kanala video editleyip hem de İspanyolca kanala video editlemem lazım. Hala otobüs bekliyoruz. Şimdi videoyu kapatıyorum. Evde açacağım tekrar. Evet, şimdi eve geldim. Saat de 11'e yaklaştı yani. Önümde tavuk pilavım var. Önümde Orkun Işıtmak'ın yeni videosu var. Solda da videoyu yapmaya başlayacağım. 3 şey aynı anda yapmaya çalışacağım bakalım. Zor değil. Bunu yemek yerken izlerim. Boş kısımlarda da buraya yaparım. Yani ayarlanır o. Yani film izlerken iş yapmak, böyle dersin ya film izlerken. Şu filmi izlerken bir yandan iş yapsaydım şu an iyi olurdu falan filan dersin. O yüzden video izlerken hem yemek yiyip hem video editleyebilirim. O zaman hadi çalışmaya geçelim. Çarşamba gününü kapattık. Videoyu da editlemesini bitirdim. Sadece şu an bu kısmı ekleyeceğim. Saat şu an 1 yani. Ben 8'de 7'de uyansam 6 saat uyumuş olacağım. Bu hafta çok yordu. Haftaya böyle video çekemem büyük ihtimal. Çünkü bayağı yoruldum yani. Bayağı bayağı yani. Haftaya sadece ne bileyim daha fazla böyle konulu içerik atmaya çalışırım. Çünkü bu çok yordu beni. Bugün de gün 3'te bitti. Kanala abone olup videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz, bay bay.